İşte sizin zihniyetiniz bu.
Ne var bizim
İnsanlara dış görünüşü. Ne Müslüman? Sen çok Müslümansın şu anda. Ne yapıyorsun mesela? Müslümanlık için ne yapıyorsun? Mesela bana onu söyle. Bir dakika, ne yapıyor? Boş kapıdan insanları dış görünüşe kadar yargılayamazsınız.
Hayır,
Asla yargılayamazsınız. Hayır. Ben bugün bunu giyiniyorsam köpek gibi çalışıp aslan gibi yediğimdendir.
Tabii çalışacaksın.
Anlıyor musunuz? Ben daha 15 yaşında çalışmaya başladım. Bana bu şekilde konuşamazsın sen.
Ya,
Beni ilgilendirmiyor. Senin ne alakası var ya?
Yani herhalde.
Hayır, ben de size diyorum ki, köpek gibi çalışıp aslan gibi yiyorum.
Arpalıkları kesildi. Bütün dava bu.
Ya senin Müslümanlığın komşunu aç yatarken seni tok yatman mı?
CHP'liler
Tok yatman mı? Ne CHP'si ne MHP'si arkadaş. Ya Ne MHP'si?
Bak bak.
O niye bağırıyor? O niye bağırıyor?
Baban
Niye? Babamın yaşında olması beni ilgilendirmiyor. İlgilendirmiyor. İlgilendirmiyor.
Yani Kadıköy değil, Kadıköy değil. Ben oturup
Kim baba parası? Benim babam mı?
Devlet 3 sefer ya.
Babamın gözü görmüyor, böbrek hastası ve ben çalışıyorum.
Bakıyor, devlet bakıyor.
Ve ben çalışıyorum.
Çalışacaksın.
Ve ben çalışıyorum zaten. Sen bir dakika, sana kim diyor ki çalışmayacak diye?
Bırak onu. Ayıp ya.
Milletle niye tartışıyorsunuz abi ya?
Kardeş.
Abi bırak ya. Gel bacım gel.
Bu memleket sağcısıyla
Bir şey söyleyeceğim sana, gel benim.
Hayır, yaptığınız şu yaptığınız var ya, şu yaptığınız. İnsanlığa sığmaz. Neden biliyor musunuz? Bir dakika ya. Bir dakika. Benim param da giyinişim de zerrenizi ilgilendirmiyor.
Senin yaşında Ben Avrupa'nın var ya.
Duydunuz mu?
Bak, müsaade et, müsaade et.
Avrupa'yı ne yapayım?
Ben sağır falan değilim.
Ne yapayım Ne yapayım?
Avrupa'nın 28 ülkesini gezdim. Senin yaşındaki herkes her şey. Aç değil tabii ya bu memlekete. Bırak ya. Bırak. 28 ülkeyi gezdim ya. Bırak.
Seni Allah belanı versin biliyor musun?
Bak ne güzel diyorsun bak. Bak şu ağzını ne güzel beddua ediyorsun.
Seni 15 bin lira ekonomikte kaç euro yapıyor? He? Türkiye'de ekonomik mi kalmış? Ne kalmış? Ne kalmış? 6 bin lira maaş alıyorsun, 2 kilo limon alıyorsun ya. 6 bin lira maaş alıyorsun. Emekli maaşı kaç para oldu?
Emekli maaşı
Bu zavallılar ne yapacak? Kaç para oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Bu ay 7,5. Bu ay 7,5.
7,5 100 euro, 100 euro.
Bu ay alacaklar.
Sen Avrupa'da, Avrupalar niye burada keyif yapıyor?
Avrupa boş ver sen Avrupa. Avrupa'da bir değilsin desin. Ya yaşamıyorsan
Dayı sen daha eski kafayla gidiyorsun.
Git git koçum git. Git git güle güle. Güle git Avrupa.
Niye Kılıçdaroğlu?
Abi bu adam 20 senedir yoruldu. Kamu mallarını savuruyor. Çevresine çok masraf yapıyor. Önceden mesela bir kişinin 1500 tane korumasına gerek yok ki, 5 kişi de korur, 10 kişi de korur. Bunlar hepsi masraf. Bir kişinin 10 tane uçağı almasına da gerek yok. Bir kişinin yani lüks arabalarından gezmesine de gerek yok. Normal arabadan onları gezdirebilir. Ama biz burada acık, yoksulluk.
Yani bu adam yoruldu, değişmesi lazım.
Yani ekonomiden mutlu değilsiniz değil mi?
Ekonomi bozuk. Kadroları yönetemiyor ekonomiyi. Şey getirdi, neydi o?
Mehmet Şimşek, Ali Babacan, Davut.
He, Adamın hiç ekonominin ilgisi, alakası yok ya.
Nebati.
Bir şeyi mesleği neyse onu getirecek. Adam şu duruma getirdiği duruma bak bize. Adamın gözlerime bak, ekonomi düzelecek. Ben de senin gözüne bakıyorum, düzeliyor mu ekonomi?
Peki ben size şunu söyleyeyim. Sizin yaşınız bizden büyük de. Şöyle bir soru sorayım. Türkiye Cumhuriyeti hayatında bu kadar fakirleştiğini hatırlıyor musunuz?
Hatırlamıyorum abi. Hatırlamıyorum.
Vatandaşın bu kadar yokluk çektiğini hatırlıyor musunuz?
Hatırlamıyorum. Bu kadar siyasetçi geldi geçti. Ecevit rahmetlik bir taskiyle öldü. Demirel rahmetlik arkasında hiçbir şey kalmadı. Ben anlamadım bu. Bir de ötekileştirme var. Önceden ne Kürt sorunu vardı ne Türk sorunu vardı. Arkadaş şimdi karşından bir arkadaş gelsin sen Türk müsün, Sünni misin, Alevi misin diye soruyor ya. Böyle bir şey yoktu. Oyunu verirsen iyisin, vermezsen teröristsin.
Eskiden kölelik sistemi vardı. Kölelik sistemi şimdiki sistemden daha iyiydi. En azından sahibin senin barınma, yeme ihtiyacını karşılıyordu. Şimdi yemeğe yesem barınmaya para yok. Yani kiraları siz hani söylemeye gerek yok. Benden daha iyi.
Abi ben de sana şöyle bir soru sorayım. 21 yıldır halk körleşiyorsa bu adama niye oy veriyor?
Niye oy veriyor? Çünkü neden oy vermesi için ne yapacaksın? Önce insanları cahil bırakacaksın. Sonra da cebinde parası bırakacaksın. Cahil olan insan zaten düşünmez. Ne yapacak? Mantığında bu bunu söylüyor ama diye sorgulamaz. Para da olmadığı da zamanda 3 kuruş verdiği zaman Allah razı olsun der. Bunları yönetmek daha kolay. Oy almak daha kolay ama eğitim olsa ne yapacak? Eğitimli insan bir takım olumsuzlukları, iyi gidişat olmadığını gördüğü zaman bunu beyninde sorgulayacak ve ona göre bir hareket, aksiyon alacak. Maalesef yani ne yaptılar? Eğitimi bitirdiler. Cebimizde işte böyle yani 50 yaşından sonra durum bu. Yani fazla yani orta seviyede bir IQ'su olan bir insanın bunları idrak ediyor olması lazım ama maalesef bizim ülkemizde yok. Ben de hayret ediyorum, ben de şaşırıyorum.
Ben şöyle bir şey diyorum. Bu ülkede üst taraftakinin torunlarına kadar altın kaşıklarda yerken bu halk bundan ne gibi bir zevk alıyor? Nasıl mutlu oluyor mesela?
<laughs> İşte dediğim gibi yine aynı noktaya geliyoruz. Yani işte sorgulamıyor yani veyahut da ona hak görüyorlar. Yani halbuki nedir o da nedir? Sizin bizim işte vergilerimizle toplanan paralarla bizi iyi yönetsin diye başa getirdiğimiz insanlar maalesef sanki kendi dedelerinden kalan mirası insanlara veriyormuş gibi hareket ediyorlar. İnsanlar da teşekkür ediyor. Yani ben de anlayabilmiş değilim.
Oyunuz kime?
Tabii ki Kılıçdaroğlu ve Altılı Masa'ya.
En azından adam kamudan gelmiş. Yani bir takım vaatleri var. Zaten bence iki seçim üst üste bir insanın bir ülkeyi yönetmesi son derece sakıncalı. Çünkü ne oluyor? Bir alışkanlık oluyor, ona göre bir çevre oluyor. Çünkü hepimiz içinde iyi de var, kötü de var. Yani o sistemin içinde artık farklı yerlere gidiyorlar. Bence 2 sene hizmet versin, ondan sonra başkasını seçelim. Hani 20 sene ne demek ya? Yani gençler gözünü açtı, yine aynı. En azından bir değişikliğe ihtiyacımız var diye düşünüyorum.
Ama bu sene çok ciddi rakamda gençler oy kullanacak. Hangi gençle oy konuştuğumuz sürece de oyumuz kesinlikle Cumhur İttifakı'na değil diyor.
O zaman ne yapalım? Bize de alkışlamak düşüyor yani.
Yani gençler bunun farkındayken belli bir kısım niye farkında değil?
Yani artık herhalde şey oluyor, bir alışkanlık mı oluyor diyeyim, ne diyeyim yani bir şey diyemiyorum.
Gençler niye kendi ülkesinden kaçmak istiyor mesela?
Çünkü neden? Burada bir istikbal, çünkü bir istikbal göremiyorlar. Yani çünkü neden? Eğitim, genç evinden çıkıp okuluna gidene kadar zaten sadece 100 lira cebinde olacak ki okuluna ulaşsın. Yiyecek, güzel, iyi beslenecek ki iyi bir eğitim alsın. Şey yok yani, gençlerin eğitimi sürdürecek maddi imkanı yok. Yani şey yok, iş yok. Yazılı sınavdan yüzüsünden 90 alan kamuda bir yere giremiyor. Sözlü sınavda 30-40 alan bakıyorsunuz her yerde kendine iş bulabiliyor. Yani bir adaletsizlik var. Bence bir ülkenin dini olmaz, bir ülkenin dini adalettir. Yani adaletli bir ülkede ve bizi adaletli bir şekilde yöneten insanlar olduğu sürece her şey iyi olur diye düşünüyorum.